Merhabalar sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenleri. Bugün İstanbul Avrupa yakasında Zekeriyaköy'deyiz ve alanında oldukça başarılı bir firmadayız. H D S Kuaför'deyiz ve Deniz Türk Yılmaz Beyefendinin konuğuyuz. Merhabalar Deniz Bey.
Merhaba, ben Deniz Türk Yılmaz, H D S Kuaför'ün işletmecilerindenim.
Evet.
Yaklaşık on bir yıldır Zekeriyaköy'deyiz.
Evet.
Zekeriyaköy'de birçok aile müşterisi ve ünlü insanlara hizmet vermekteyiz.
Evet.
H D S Kuaförü kuralı yaklaşık iki yıl oldu. Onun haricinde sekiz yıldır falan yine burada çalışmakta ve müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Evet. Evet.
Bizim için önemli olan tabii ki klasikleşmiş bir cümle insanlar arasında müşteri memnuniyeti.
Çok güzel.
Tabii ki doğal olanı bu.
Kesinlikle.
Müşteri memnuniyeti olmazsa kesinlikle hiçbir şekilde e, başarılı olamayız.
Tabii. Evet. Biz de tebrik ediyoruz sizleri bu çalışmalarınızdan ötürü.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, hayatınızda daim olsun. Başarılar diliyoruz.
İnşallah.
H D S Kuaför'ü daha da ileride görmek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel çalışmalarıyla tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Son olarak buradan söylemek istediğiniz sözler var mı?
Yani son olarak şunu söylüyorum. E, kesinlikle e, artık bay bayan olarak ayırmayayım da unisex bir şekilde tüm insanlar e, bakımlı olmanın çabası içerisinde.
Evet.
Bunun için doğru adresleri seçmesi gerekiyor.
Tabii.
Daha profesyonel, ürün malzeme olarak daha profesyonel kim kullanıyorsa bunun üzerinde, eğitimli insanlar üzerinde iş yaptırmasını dileğimizle.
Kesinlikle. Güvenilir. Evet. Kesinlikle.
E, bizi denemelerini tercih ediyoruz.
Bu anlamda H D S Kuaför doğru adres diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. <laughs> Evet, diyebiliriz. Yani bizi denesinler diyoruz. Yani bir defa da olsa denesinler.
İnşallah bir.
Memnun kalacaklarına e, eminim.
Bundan hiçbir şüphemiz yok. Endişe etmiyoruz.
Hı hı.
Biz zaten çalışmalarınızı yakından inceledik. Zaten insanlar da biliyor. Gelen pişman olmuyor H D S Kuaför'e.
Evet.
Yapılan işler ortada.
Hı hı.
Bünyenizde kaç tane eleman çalışıyor? Bunlardan bahseder misiniz?
Şu an e, on üç kişiye yakın bir elemanımız var burada.
Evet.
E, salonumuz biz buraya iki yıla yakın oldu. E, bu civarda Zekeriyaköy çok büyük bir alana sahip olan bir yer değil iş yeri olarak.
Evet.
Biz şu an aşağı yukarı seksen metrekarelik bir alanda e, iş yapmaktayız.
Evet.
Onun için personel sayımız da yeterli oluyor. İlerleyen zamanlarda daha büyük bir yere geçmeyi düşünüyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah,
Daha da e, rahat bir hizmet verebilmek adına müşterilerimize.
İnşallah.
Evet.
Daha iyi olur. Başarılarınız daim olur diyoruz.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Sağ olun.
Bu sıcak sohbetiniz için, vermiş olduğunuz bilgiler için, bizleri aydınlattığınız için H D S Kuaför'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum sizinle sohbet ettiğim için.
Deniz Bey, size çok teşekkür ediyoruz özellikle.
Teşekkürler.
Evet, sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenleri, çok güzel bir firmadan, H D S Kuaför'den seslendik. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.